Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün yepyeni bir Free Fire videosu birlikteyiz. Canlarım, bugünkü videomuzun konusu e, pusarak win almaya çalışacağım arkadaşlar. O sırada da tabii pusma yerlerini falan size göstereceğim. Ya bu challenge gibi bir şey de olacak arkadaşlar aslında. İlk defa pusarak win almaya çalışacağım. Hani benim için ilk ona girsem dahi yine iyi aslında. Ama yine de tabii win almak başka bir güzel olur, başka bir duygu olur. Bakalım pusarak win alabilecek miyiz arkadaşlar? Pusma yerlerini de size göstereceğim o sırada. Hemen videomuza geçelim canlarım. Uçaktayız. Nereye atlayacağımı şu an daha karar veremedim. Ama birazdan karar vereceğim. Mile doğru gitmeyi düşünüyorum aslında. Hem haritaya biraz uzak, haritanın köşelerinde kalıyor. Uçağa da uzak aslında. Mile bir atlayalım. Büyük ihtimalle Mile varamayacağız ama yürüyerek koşarak Mile ulaşmaya çalışacağız. Mil'de pusmayı düşünüyorum. Yani yaklaşık böyle haritanın artık küçüldüğü zamanlara kadar. O sırada çıkarım büyük ihtimalle. Hani çıkmasan da olmaz, alanda kalacaksın. Neyse bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum. Hala mildeyim şu an, loot yapmaya çalışıyorum. Loot'um tam olunca büyük ihtimalle bir yere pusacağım artık. Ya adamlar buraya geleceğini zannetmiyorum. Ona dolayı buraya pusacağım arkadaşlar. Alan küçüldüğü zaman da giderim zaten, alan yanında. Alan çok güzel bir yere verdi. Yani şansım biraz var. Bakalım. Arkadaşlar şu anlık buraya pustum. Ya şu an görünürde de adam yok zaten. Alanla gelmeye geliyor. Alan geldikten sonra çıkarım büyük ihtimalle. Yani alan tam olarak o çizgiyi belirlediğinde, o çizginin yanına gittiğinde ben de büyük ihtimalle buradan çıkarım, alana doğru giderim arkadaşlar. Şu an dediğim gibi pusuyorum. yirmi üç kişi kaldı. Ben yani benimle beraber yirmi üç, ben saymazsak yirmi iki kişi kaldı. Şu an yirmi bir kişi kaldı. Güzel. En azından ilk onun içine girsek daha iyi, benim için başarıdır. Yani ilk defa pusarak oynayacağım çünkü. Adam falan var mı bakıyorum da şu anda kimse yok. Yani mayınım var, buraya atmayı düşünüyorum da şu anlık gerek yok çünkü adam da yok çünkü. Biz yavaştan buradan bir çıkalım. Adam tam oturdu yerine. Şimdi önümüze falan adam çıkmasın da aman aman. Pusa-, pusayım derken ölmeyeyim. <laughs> Görünürde adam yok ama belli olmaz şimdi. Benim gibi pusmayı deneyen çok kişi vardır. Zaten lootumuzu yapmıştık. Başka bir yere gidip pusmayı deneyeceğiz. Bunlar çok boştan şeyler, bunları atalım. Ya bunları atarsak en iyisi ya. Şimdi arkadaşlar, e, ileride şu küçük eve gitmeyi düşünüyorum. Şu kulübe evine gitmeyi düşünüyorum. Orada pusacağım. Yaklaşık işte bir iki dakika orada yine pusarım. Başka bir yere geçerim, alana bağlı. Alan nereye giderse oraya doğru giderim.
Görünürde adam da yok ya. En azından bir kilimiz olsa iyi olurdu. Evet canlar. Burada buz mu var? Ha pardon. Ee, yeni pusma yeri bura olarak ayarladım şimdilik tabi. Daha değişecek. Bakalım ne olacak, <laughs> ben de merak ediyorum. Canlarım alan geldi. Mecburiyetten çıkmak zorunda kaldım oradan. Aa, dürbünümüz de yokmuş bak, o sıkıntıymış. Ya bilmiyorum win alır mıyız almaz mıyız ama ilk ona girmeyi düşünüyorum. Alan geldi. Yine mecburiyetten çıkmak zorunda kaldım. Yani dediğim gibi alanla birlikte gitmeyi düşünüyorum. En mantıklısı o şu anlık. Ee, nereye gideceğimi ben de bilmiyorum. Yani nereye yapacağım ben de bilmiyorum. Artık sekiz yedi kişi kaldı arkadaşlar. Sıkıntılı. Yani burada da ölmek istemiyorum açıkçası. Çok zoruma gider yani. Aa, adam varmış lan. Tonti. Nereye gidiyorum bebişim? İyi bir kilimizi aldık en azından. Oğlum sakın biri bana sıkmasın bak. Alanın içindeyim zaten. Ben dışındayım. Yelek dördü varmış lan. Scar üçü varmış adamın. Oo, M P beş. Ne oluyor? Bu adam kendini maxlamış bir yerde ya. Aman aman ölmeyelim lan. <laughs> Oğlum ölmeyelim. Alanın dışında kalmışız bayağı. Lan soluk cihazı da yok. Ben ne yapacağım? Yetişir miyiz? Yetişiriz ya. Bir tane bu kit basayım da yetişiriz. Bir adam gördüm sağımda. Oğlum çok sıkıntı. beş kişi kaldı ya. Şu tarafa gitsem. Adam sağımda bu arada. Yapma lan, bu kadar vuramazsın. Hayır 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 hayır. Kanka yapma, gözünü seveyim ya. Alanın içinde ölmezsin ya. Bunu nasıl becerebiliyorum her defasında ya. Kafana tüküreyim Arap. Yemin ederim şu Araplardan çektiğim nedir arkadaşlar? Bütün videolarımda Araplara ölüyorum ya. Artık gına geldi gına. Neyse canlar, yani pusarak win almaya çalıştığımız seride e, dördüncü olduk herhalde. Üçüncü mü dördüncü olduk. Ya gayet iyiydi bence. Yine de idare eder oynadık bir şekilde. Bakalım ne kadar derece puanı. Bir kahraman olabilseydik burada. Pusarak da kahraman bile olamadık arkadaşlar. Ya en azından bir kill aldık. Ne bileyim yani iyi oldu. Güzel bir maçtı. Ya pusarak oynadık sonuçta arkadaşlar. Killi maç oynamadık. Ee, win almaya çalıştım. Olmadı. Alanda kaldım. <laughs> Alanda öldüm. Çok fazla alanla oynadım aslında. Ondan dolayı birazcık. Umarım beğenirsiniz canlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın canlı olarak. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.